üç yüz yetmiş yedinci müzayedenin bir kısmı da Simavi koleksiyonuna ayrılmış durumda ve bu koleksiyonun çok önemli bir parçası Fikret Mualla'lardan oluşuyor. Ve, e, bu, bu koleksiyonu oluştururken bin dokuz yüz ellilerden itibaren alındığı düşünülürse belki de Fikret Mualla'nın kendisinden bile alınmış resimler olabilir. Şimdi özellikle şu iki resmi birbiriyle konuşturacağım. Fikret Mualla'nın Paris döneminden Paris'teki o şehrin canlılığını, Paris bistrolarını bütün hareketleriyle yansıttığı iki resim. Özellikle buraya baktığımda biraz daha böyle o bar kısmında ve barda oturan insanlara uzaktan bakılmış sarı rengin hakim olduğunu görüyorum. Ve genelde zaten bu, a, Van Gogh'un sarısı ve Matisse'in mavilerini biz, e, çok görüyoruz fon olarak ya da hakim renk olarak. Burada böyle bir kalabalık varken bu resimde ise bu sefer bistrodaki barın içine, e, kendisi odaklanmış ve burada çalışan barmenleri görüyoruz. Dolayısıyla da a, Fikret Mualla bütün o şehir yaşamına bakarken oldukça, e, gözlemci durumunda, tarafsız bir durumda hem barın bu tarafını hem o tarafını, her iki tarafını da o gözlemciliğiyle bize iletmiş. Buradaki iki resmi ise yine bir natürmortlar, e, bazında birbiriyle konuşuyor. Burada natürmorta biraz daha yakından bakıyoruz ve tabii ki hiç şüphesiz Cézanne'ın natürmortlarını, e, bize hatırlatıyor birkaç bakış açısıyla. Hemen yanındaki resimde ise yine bir insan grubu, bir, bu bir aile olmalı diye düşünüyorum. Masanın üzerindeki bir meyve çanağı ama onun yanında benim yine dikkatimi çeken şey ise duvardaki resim. Bu duvardaki resmin içindeki natürmortlarla buradaki, e, meyve çanağının birbiriyle diyalog halinde oluşu. Dolayısıyla Fikret Mualla'nın tabii enteresan da bakış açıları var. Yani yine hikayenin tamamını bize vermiyor. Hatta, e, fotoğrafik bakış açısıyla bazen, e, yarıda kestiğini de görüyoruz. Onun yanında ise mutlaka Türkiye'den, e, olduğunu düşündüğüm bir resim var. Abidin Dino'nun ricası üzerine Türkiye resimleri, özellikle de İstanbul resimleri yaptığını düşünürsek bu da o dönemine ait olmalı. E, yanda gördüğümüz resimlerden biraz daha farklı olarak biraz daha renk coşkuları var. Hatta çizgilerle, bakın şurada gökyüzündeki hareketler ve bitkisel formlar oldukça belirtilmiş. Yine, e, birazcık gözlemci bir, e, yaklaşımla, bakın bu sefer burada bir adam, bir araba, yani bir, e, kasaba olduğunu düşünebileceğimiz bir alana oldukça gözlemci bakmış ama içer, içindeki coşkuyu yine renkler olarak Fikret Mualla buna da yansıtmış.